Ben geldim. Venüs Tarot'tan herkese kocaman merhabalar. Arkadaşlar umarım hepiniz çok iyisinizdir. Çünkü ben de çok iyiyim. Keyfim çok yerinde. Elhamdülillah, çok şükür. Şükretmek için ne kadar çok sebebimiz var değil mi? Elimiz kolumuz tutuyor, elimiz ayağımız tutuyor. Görüyoruz, duyuyoruz, nefes alıyoruz, tad alıyoruz. O kadar şükretmemiz gereken şeyler var ki Allah'ıma binlerce kez çok şükür, çok şükür, çok şükür diyerek başlamak istiyorum. Arkadaşlar şu anki kolektifimi biliyorsunuz yakın dönemde çok az kaldı. Bir dolunayımız var. Bu dolunay bize neyle gelecek? Bununla alakalı bir kolektif yapmak istiyorum. Ama unutmuyoruz, burası bir kolektiftir. Uyan alıyor. Ay bir saniye. Sanki böyle bir telefon kayıyor gibi. Evet, umarım kaymaz. Bir bakalım bu dolunay bize neyle gelecek? <clears throat> Neyin habercisi? Bununla alakalı bir kolektif açacağım. Tabii ki burası bir kolektiftir. Uyan alıyor, uymayan evrene şutluyor. Yani küçük bir dakika, 10 saniye, 3 dakika size uyumluysa alıp kabul edebiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. Gerçekten yorum yapan arkadaşlar hepsini tek tek inceliyorum, bakıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bazen oradan arkadaşlar soruyorlar. Özel seans için ulaşabilir miyiz? Tabii ki oradaki WhatsApp hattında, YouTube kanalımızdaki WhatsApp hattından bize ulaşabilirsiniz. Özel seanslarımız var tabii ki. Evet arkadaşlar, şimdi hadi bakalım herkes kendine, kendi kafasına, kendi işine mi, sevgilisine mi, artık yeni hayatına mı, yeni evine mi, yeni çevresine mi, neye odaklanıyorsa odaklansın. Bakalım bize bu dolunay neler getirecek. Hadi bakalım ben bir kart karayım. Bir herkes 5 saniye gözünü kapatsın, elini kalbinin üstüne koysun, bir odaklansın bakalım. Haydi bismillah. Evet. Hazırsak başlayalım. Hadi bakalım yeni <laughs> dolunay bize neyle geliyorsun? <coughs> Şu an sanki böyle artık hangi kıvama gelmişsiniz biliyor musunuz beni dinleyen arkadaş? Buradaki kıvama baktığım zaman wow, artık bir şeyleri bitirmek zorundasın. Şu an bulunduğun durum, işte bulunduğun ortam neyse o durumdan evrilmen, o durumdan çıkman, yavaş yavaş bir şeylerin üstesinden gelip arınmak, temizlenmek, ne bileyim işte her şey olabilir bu hayatınızda. Herkes, çünkü bura kolektiftir, herkese hitap etmek zorunda. Şu an baktığım kadarıyla yavaş yavaş Etrafını, çevreni, arkadaş çevreni, işte ilişkilerin midir, iş midir bilemem. Olduğun durum neyse oradan bir bitiş var sana. Yani şu anki durumun her neyse oradan bir çıkış kapın var. Bir bitişim, bir tamamlanışım var. Çünkü şu an orada kendini sanki orada hissetmiyorsun. Bu ilişki içinde arkadaşlar, iş içinde geçerli. Herkes nasıl istiyorsa öyle alsın üzerine. Hani bazı arkadaşlar ilişki için niyet eder, bazı arkadaşlar iş için niyet eder. Her şey olabilir. Diyelim ki biriniz işte olduğu evden taşınacak misal. Hani bu da olabilir. Ya da işte ilişkisini bitirmek istiyordur, işinden ayrılmak istiyordur gibi gibi. Şimdi buraya baktığımda zaten şu an sanki kendini oraya hissetmiyorsun. Anlatabildim mi? Sanki ben orada değilim. Ora benim değil dediğim bir enerjide çıkıyorsun şu anki kartlara baktığım zaman. O yüzden de şu an açık ve net konuşmam gerekirse bir arayış içindeymişsin uzun zamandır. Bu öyle 2 günlük, 3 günlük bir arayış değil. En az 6 aylık veya 6 haftalık bir arayış içindeymişsin. İşte ben şunu mu yapsam, bunu mu yapsam, böyle mi davransam, buraya mı gitsem, bıraksam mı, devam mı etsem gibi gibi muallakta ve ikilemde kalmışsın. Sanki böyle bir çıkmazın içindesin, bir labirentte dönüp dönüp kendine bir yol bulamadığın bir zaman diliminden geçiyor beni dinleyen arkadaş. Ve şu anda da şunu söyleyebilirim. Bir de bu arkadaşım her kimse çevre tarafından da çok kıskanılan, aşırı derecede kıskanılan bir kişisin. Onu da sana söyleyeyim. Kesinlikle çok fazla kıskanılıyor bu arkadaşım kimse. Belki konumunu, belki aşkını, belki sevgini veya işte ne bileyim ilişkisi olan taraflarda da karşı tarafın onu kıskanması da olabilir. Bilmiyorum. Ama artık bir şeyler, taşlar böyle tık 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 rayına oturuyor burada. Şimdi buraya baktığım kadarıyla bu hedef belirlemek, yön seçmek, doğru bir yöne doğru ilerlemek artık senin şeyin olmuş, bir yolun olmuş. Artık sen bu yoldan çıkmazsın dedi. Bir yola girmişsin. Ama korkma, bu yol o kadar güzel bir yol ki bu yolda güneş gibi parıldaman, herkesin senden söz etmesi. Bakın burada yıldızlar kartım geldi. Belki inanmıyorsun, olacağına inanmadığın olaylar bile böyle gözünün önüne geldiğinde şok olacaksın. Çünkü artık öyle bir şanslı zaman dilimine girmişsin ki kendin bile ne olduğunu yani anlamayacaksın. Bu ilişki olur, iş olur, yine üstüne basa basa söylüyorum ama burada hani kendine yön arayışın vardı ya, o yön arayışında da sanki ben bir işte çıkmazdayım. Diyelim ki ilişkide çok büyük bir çıkmazdayım ve ben bu ilişkide yön bulamıyorum. Gitmek, işte bulmak, bir yolda yürümek istiyorum. İşte ya siyah ya beyaz ama ben şu an bir grideyim, hayal alemindeyim. Ben buradan nasıl çıkacağım dediğim bir enerjide de karşı tarafın seninle alakalı, bak senin arkanda ve sanki önünüzde bir set var.
Affet, beni hoş gör, bağışla. İşte ne bileyim yapılan hatalar, tutulan tutumlar, sergilenen hataları böyle hani sanki sen benim önüme bir set ördün ama ben o seti geçmek ve tekrar sana gelmek istiyorum, bağışlanmak istiyorum. Bakın burada yön seçiyor, burada af diliyor ve burada yola çıkıyor. O kadar güzel ki bağışlanmak isteyen arkadaşlar. Bura iş için daha çok bulundu. Öyle söyleyeyim. Ortaya baktığım zaman burada daha çok aşk yoğunluğunu verdi. Aşkta, ilişkisinde yön arayan arkadaşlar, beni dinleyen eril ya da dişil fark etmiyor. Karşı tarafın sizden gerçekten sen şu an bu çıkmazdayken senden gelip bir af dilemesi, işte affet, beraber gidelim ve bu çok yakın bir vadeyi gösteriyor. Üçlü vadede bu kişinin sana böyle bir gelmesi, hızlı bir şekilde gelmesi ve öyle hani şey bir gelme de değil. Ben artık o zorlu yolları aştım, o karanlık yolları aştım, geride bıraktım. Bak şu an benim elimde ışığım var, ben bu ışığımla sana geliyorum dediği bir zaman dilimi. Ve buraya baktığımda etrafı tarafından çok böyle kıskanılan, işte nasıl anlatayım, hasetlik duyan insanlar seni böyle böyle gerçekten yobaz insanlar var. Hani gerçekten bazı insanlar bazı insanları çekemiyor. Daha bir iyi konumda olabilirsin. Derler ya işte boynuz kulağa geçti. O kişiyi geçmiş olabilirsin. Daha başarılı olabilirsin. Bu kişinin sana karşı yaptığı hasetliğe de baktığımda hakikati, gerçekle yüzleşeceksin. Bu nedir? Gerçek yani. Bu kişinin sen gerçek yüzünü göreceksin. Hani kader senin gözünün önüne getirecek bu kişiyi. Hani mesela dersin ki en çok sevdiğim arkadaşım ya, ahiretliyim dersin, kankam dersin ya. Bütün sırrını paylaştığın, sevdiğin, arkasında durduğun kişinin sana karşı arkadan çevirdiği oyunlar, gerçekler bir pusula yardımıyla yani böyle sanki o kadar net bir şekilde senin önüne dökülecek ki, ay pardon, sen bile şaşıracaksın. Ya diyeceksin bu mu ya? Gerçekten ben bunca zaman bu kişiye güvendim. Bu kişiyi gördüm. Yani bu şey de olabilir. Arkadaş çevrenden bir kıskançlık da olabilir. Geçmişteki ekslerinden de olabilir. Yani bu kişiyi seni nasıl kör kuyulara atmak istediğini göreceksin. Rabbim senin karşına bu kişinin niyetini, akıbetini, sana karşı olan art niyetlerini bir bir önüne serecek dedi. Ve sen bunları gördüğünde şokun şokunu yaşayacaksın. Ve bunlar bu dolunayda olacak arkadaşlar. Kesinlikle bu dolunayda siz bunları yaşayacaksınız dedi. Peki gelelim bu ilişki açılımındaki olaya bir bakalım. Dengeye geleceksiniz. Özellikle dişillerimiz. <clears throat> Ay iki tane güneş kartı üst üste gelir mi ya? Of, şunun güzelliğine bakın.
Çok seviyorum bu kartları. Şimdi <clears throat> buraya baktığımda özellikle dişillerimiz gerçekten burada aşk konusunda erillerimize aşırı derecede bir bağımlılık geliştirdiğini görüyorum. Bu takıntı haline de gelmiş olabilir. Sevgiden de çok sevgi de insanı bazen bu hale getiriyor biliyorsunuz. Ve dişillerimiz diyor ki ben diyor dengemi alt üst ettim diyor. Eril de burada ona güneş gibi geliyor, adım atıyor, merak etmeyin. Ya da işte kesinlikle ondan bir tatlı bir haber, bir mutluluk, bir barışma gibi gibi olaylar muhakkak yaşayacaksınız dedi kartlar burada. Peki bir bakalım şu olaya. Şimdi buraya da baktığımda ilişki, iş konuları o kadar karışık geliyor ki böyle karşı karşıya kaldığımız konular olabilir burada. Özellikle bakın burada Kupa Kraliçesi ile Kupa Kralı ve kupası, benim burada kafam biraz karıştı. Bu kişiyle kesinlikle yeni bir başlangıç dedi kartlar. Ama bu dolunayda. Lakin burada biraz işler karışıyor. Dengeler alt üst olabilir. Bu nedir dediğimde <coughs> arkadaşım <coughs> biliyorsun bu dolunayda bir retro yaşayacağız. Ve bu retroda çok, yani şu an beni ne zaman dinliyorsan o zamana niyet al. 3 yıl sonra dinliyorsan o zaman, ama bu kişi sana adım attığı zaman güzel bir birliktelik için adım atıyor aslında. Ama burada başka birinden dolayı çok üzüldüğünüzü gördüm. Bu kişiyle alakalı da sorun, eğer ki bu kişiyi geldiği an kabul ederseniz, aa tamam canım hoş geldin, işte hoş beş geldin, gel başımın üstünde yerim var demeyeceksin. Öncelikle geldiğinde ilk 2 hafta, sizden ricam ilk 2 hafta bu kişiye kesinlikle ve kesinlikle güvenmeyin. Bu kişinin gerçek niyetinden hani böyle şüphelenin. Tamam, niyeti ciddi ama buradaki bu kişi, benim bu üçüncü kişi biraz kafamı karıştırdı. O yüzden hemencecik evet demeyin. Buradaki uyarılar en az 2 hafta, hatta 2 haftayı da demeyeyim, 3 hafta da olabilir. Onu oyalayın. Hani ona tamamen bir red de demeyin, bir evet de demeyin. Düşüneyim, düşünmem bitmedi mi? Hayır, şu sorunum var, hiç düşünmeye fırsat bulamadım gibi gibi sözlerle bu kişiye gelebilirsiniz. Peki bir bakalım bu üçüncü kişi olayı ne? Ya. Aslında şöyle söyleyeyim, işte dedim ya, kartlar biraz zaman, zaman zaman ve sessiz kal. Bu olaya, bu duruma karşı biraz zamanı süreci zamana bırak dedi kartlar. Çözülmeyen mevzular var. O yüzden bu kişinin senin hayatına tekrar dokunmasına tabii ki müsaade et. Ama bunu biraz zamana bırak dedi. Çünkü sen ona karşı çok sadık beklerken o bence çok böyle olaylarda çok sadık olduğunu düşünmüyorum.
Bence. Çünkü arada kesinlikle ay niyeti ciddi ya, bu kişinin niyeti ciddi. Gerçekten ciddi. Bu kişi çok güçlü. Çok güçlü olarak gelecek size. Geçmişi arkasında bırakabilir. Ben o kitabı kapattım, o defter kapandı deyip gelecek. Ama bu sizin elinizde arkadaşım. Dediğim gibi nasıl elinizde olur dediğimde de kendinizi kör kuyulara atmayın. Kişi geldiğinde evet bize ablamız böyle söylemişti. Ben hemen onu kabul edeyim. Niyeti ciddi, güçlü geldi, eskiyi kapattı deyip hemen atlamayın. Evet, niyeti ciddi, güçlü bir şekilde geliyor. Lakin siz birazcık ona karşı sessiz kalın. Kendi içinizde kendi duygularınızı biraz bastırmayı öğrenin. Sanki siz böyle biraz o kişiye karşı hasret ve özleyişinizden dolayı çok böyle hani kavuşmanın enerjisiyle geldiğinde böyle ben seni kabul ediyorum boynuna sarılabilirsiniz. Bunu yapmayın. Mesafeli durun, sınırlarınızı çizin. En az 2-3 hafta yapabiliyorsanız 3 hafta bir oyalama taktiğine girin lütfen. Çünkü bu oyalama taktiğinde öbür tarafı tamamen bitirip bitirmediğini siz de sınarsınız. Hani bunu sizin için de bir eminlik olur ve en azından üzülen taraf olmazsınız. Ve en azından o kişi senin için bir çabaya girer. Çünkü onun hani tek olduğunu, yalnız olduğunu, o kitabı tamamen kapattığından emin olursunuz. Çünkü birazcık burada bu kişinin işte o diğer kişiyle alakalı bir düşmanlık, ne bileyim kötü art niyet, hani sizinkinde değil de diğer tarafta onlar olabilir dedi. O yüzden bazı gerçekleri görmek için zamana gerek var dedi kartlar burada. Bu da sizin elinizde. Çünkü ben istemiyorum beklentilerinizin boşa çıkması. İşte her şey sizin kontrolünüzün dışında zaten bu zamana kadar gelmiş. Hep baskın taraf oymuş. Her zaman ilişkiyi yöneten taraf oymuş. Tekrar bir hayal kırıklığına uğramamak adına da biraz saklanın, biraz gizemli, biraz ne bileyim içinize dönük. Şahsi meselelerim var. Onların arkasına sığınaraktan birazcık sınır koyun ve bekleyin. Onun sizi özlemesini, çaba göstermesine müsaade edin. Bakalım gerçekten çaba gösterecek mi? Zaman kazanın maksat. Erteleyin bu kişiyi. Yoksa gerçekten hani şey yapacak mı? Size gerçekten bir daha ulaşmak için bir çaba gösterecek mi? Yoksa diyelim ki bir hafta uğraştı, bir hafta sonra tekrar geri mi gitti? O zaman siz bunu ne yapacaksınız? Dersiniz ki yolun açık olsun. Ama bir bakın gerçekten 2 hafta boyunca sizi kazanmak için bir şeylerini feda ediyor mu? Bir şeyler için çaba, emek gösteriyor mu? Çünkü her zaman siz emek göstermişsiniz. Her zaman her yerde hazır nazır bir şekilde o kişiyi beklemişsiniz. Belki hayatınızı, belki kendi hayat önceliklerinizi hep erteleyip bu kişinin üzerine hayatınızı inşa etmişsiniz. Ama artık iyileşme dönemi senin için. Çok güzel. Çünkü artık buradaki kartın bana diyor ki Derindeki yaraların şifa bulacak. Kesinlikle kurtuluyorsun. Ruhsal olarak düzeliyorsun. Eril dişil dengeniz çok güzel bir frekansla yerine geliyor. İç dünyan, ne bileyim işte böyle hani kurak olan yerler böyle yeşilleniyor. İç dünyan huzur buluyor. Sanki böyle çöle yağmur yağmış gibi olacaksınız ya. Çok güzel olacak. Bence çok güçlü olacak ya. Çok güzel olacak ama benim dediğim gibi yapın. Bu kişiye hemencecik güvenmeyiniz. Biraz sizden korksun, biraz çekinsin, biraz kuşku duysun. Biraz sizi kaybetme korkusunu yaşatın bu kişiye dedi. Hadi bakalım, çok güzel geldi kartlar. Umarım hepinize şifa olur. Lütfen aldık, kabul ettik ya da küçük küçük de olsa yorumlarınızı bekliyorum. Etkileşim bırakmayı unutmayalım. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın.